Biz bugün e, Elbistan C H P Belediye Başkan Adayı Erkan Gürbüz'ü ziyaret ettik yerinde. Kendisine de buradan misafirperverliklerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben, ben teşekkür ederim.
Kendisine birkaç sorumuz olacak. Yani kendisi de eğer uygun görürse, yani cevaplarsa.
Buyurun. Buyurun.
Belediye başkanı olma durumunuzda, seçilme durumunuzda projeleriniz nelerdir?
Evet.
Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Şimdi Elbistan'ın çok önemli sorunları var. Ee, malum olduğu üzere e, çok büyük bir deprem geçirdik ve Küçük Ceyhan olarak adlandırıldı, adlandırılan çarşı merkezimiz yıkıldı. Evet, çok büyük bir deprem, on bir il etkilendi ama Elbistan'ımızı diğer yerlerden ayıran çarşı merkezinin yıkılması oldu. Çarşı merkeziyle ilgili hükümet, belediye, iktidar henüz çarşı merkezimize bir çivi çakmış değil. En önemli problemimiz Elbistan çarşı merkezini ayağa kaldırmak. Esnafımızın kira problemini, iş yeri problemini çözmek. İnsanlarımızı bir an önce evlerine yerleştirmek olmalı. Elbistan'ın çılgın projelere ihtiyacı yok. İlk önce esnafımızı, vatandaşlarımızı evine ekmek götürmesini sağlamak ve başını sokacak bir ev bulmalarını sağlamak. Elbistan'daki ilk projelerimiz bunlar olacak. Bununla ilgili de Elbistan Belediyesi'nde yeni bir birim kuracağız. Bu birimimiz avukatı, mimarı, mühendisi ve şehir plancısıyla birlikte Elbistanlı hemşerilerimize yıkılan arsalara tebligatlar gönderecek, onları bir araya getirecek ve projeler üretecek. Çünkü malum olduğu üzere seçimden önce rezerv alanı açıklamıyorlar, korkuyorlar, çok az bir yeri kapsıyor ve insanların mülkiyet hakkını elinden alıp onlara yeni bir e, yer verecekler. Ama bunu açıklarlarsa tepki alacaklar için seçimden önce açıklayamıyorlar. Rezerv alan dışında kalan yerlere belediye olarak elimizden gelen tüm yardımı yapacağız. İnsanları bir araya getireceğiz. Ben hukukçuyum çünkü hissedarların anlaşamaması durumunda o problemi çözmek çok zor. Biz Elbistanlı hemşerilerimizi bir araya getireceğiz belediye vasıtasıyla, projeler üreteceğiz, sözleşmelerini yapacağız ve bir an önce şehrimizi baraka şehir, konteyner şehir olmaktan kurtaracağız. En önemli projemiz bu olacak.
Ben size bir de hukukçu olarak söyleyeyim. Yani şimdi insanların söylediği Elbistan'da büyük bir yolsuzluk var.
Buyurun. Hı.
Hukukçu olarak size soruyorum.
Hı.
Elbistan'da yani bir başkan olma olasılığında olduğunuzda diyelim.
Hı hı.
Eğer olursanız müfettiş getirmeyi düşünüyor musunuz?
Evet. Şimdi arkadaşlar, bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak kazandığımızda zaten bize müfettiş gelecektir. Ama biz onlara o fırsatı vermeyeceğiz. Biz hemen ilk icraatlarımızdan sonra Elbistan'a müfettiş çağıracağız. Neden? Siyasetçi, siyaset yapan kişi, baş, belediye başkanı her halükarda hesap sorulan ve hesap veren kişi olmalıdır. Bu bizim için de geçerli. Geçmiş belediyeler için de geçerli. Çünkü e, insanların bir de aklanması gerekir eğer suçu yoksa. Ya da hatası varsa gereğinin yapılması gerekir. Elbistan Belediyesi'nde bundan önce müfettişler gelmiştir. Bizim dönemimizde de hem bizim dönem için hem geçmiş dönem için gelecektir. Bunu da biz talep edeceğiz.
Ee, bir de yani gerçek belediyecilik diyorlar. Bundan önceki hayal belediyecilikte neler olmuş bir bakılsın değil mi?
Evet. Biz de, yani biz de onu çok istiyoruz.
Bir bakalım. Evet.
Yani insanlar gerçek neyse ortaya çıksın zaten.
Yani insanların aklanması gerekir ya da hatası varsa gereğinin yapılması gerekir. Müfettişler zaten bize gelecektir ama biz kendimize güveniyoruz. Her türlü müfettiş bizi de inceleyebilir ama bizi incelediği kadar geçmişi de incelemeli, bizi de incelemeli. Biz kendimize güveniyoruz. Siyasetçi hesap sorulan ve hesap veren kişi olmalıdır.
Peki gençlere yönelik bir çalışmalarınız, projeleriniz var mı? Malum e, şu an gündemde birçok kişi kötü bataklığa, gençlerin hani kötü alışkanlıklara yönelmesine dair.
Şimdi arkadaşlar ben Elbistan'da büyüdüm. kırk yaşındayım. Ee, üniversitedeki dört yılım hariç Elbistan'da hayatımı geçirdim. Ee, ben üniversitede tanıştım tiyatroyla, sinemayla. Maalesef bizim babalarımız anlatıyor Elbistan'daki açık sinemaları, o günleri anlatıyor. Biz Elbistan'da sosyal hayata dokunacağız gençlerimiz için. Kültür merkezleri kuracağız. Öyle reklamıyla, reklamını yapıp bırakmayacağız. Tiyatrosuyla, sinemasıyla çok büyük e, sosyal projelerimiz var. Spora el atacağız. Ben bir Elbistan spor sevdalısıyım. Oruçoğlu Stadı'ndan bu yana e, Elbistan sporumuzun maçlarına giderim, takip ederim. Elbistan sporumuz için elimizden ne gelirse profesyonel lige çıkartmak için çalışacağız. Gençlerimiz için kütüphaneler açacağız. Ee, özellikle bu kütüphaneyi ben e, Kral Camii'ni biz yapacağız. Onların yıkıp yapamadığı Kral Camii'yi biz yapacağız. Kral Camii'nin etrafında güzel bir külliye oluşturacağız. Kütüphanesiyle, internetiyle. Gençlerimiz gelecekler orada hem ders çalışacaklar hem e, bilgi birikim elde edecekler. Ayrıca da kültür projelerimizle de e, sinema ve tiyatroyu Elbistan'a kazandıracağız. Bu bizim en önemli projemiz. Diğer yandan Mehmet Akif İnan Parkı'nın üstünü, üst tarafını, orası iki bölge, e, alt tarafını emeklilerimize vereceğiz, emekli evi yapacağız. Üst tarafını da büyük bir kütüphane yapacağız. Bu kütüphanede bir kısmı Elbistanlı şairlerimiz, yazarlarımıza ayıracağız. Bir kısmında dünya klasikleri, diğer ayıracağız. E, kültür evleri açacağız. Kültür projelerimiz çok önemli bizim çünkü gençlerimize yönelmemiz gerekiyor. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün belediyelerinde olan halkın bakkalını, halkın restoranlarını, halkın lokantasını açacağız ve en önemli projelerimizden biri kreş projelerimiz var. Bakın ee, eski kent konseyinin olduğu yere, e, parkın yanındaki kent konseyini biz büyük bir kreş yapmayı düşünüyoruz orada. Çünkü ev hanımlarımız çalışmak istiyorlar, çocuklarını koyacak yer istiyorlar. Çok büyük bir problem. Tüm Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyeciliğinde olan, halkçı belediyeciliğinde olan uygulamaları inşallah Elbistan'ımıza getireceğiz. En önemlisi çarşı merkezini ayağa kaldıracağız. Ve Elbistan'ımızda yaşanılabilir, E, ferah içerisinde, refah içerisinde yaşanabilir bir kent edindirmeye amaçlıyoruz.
Şimdi mesela seçilmeniz durumunda Elbistan Belediyesi'ne bağlı çalışan e, yardım ekiplerinden olan Can Kulağı'nda siz seçildiğiniz takdirde aynı ekiple çalışırken çekim yaparak mı yardım yapacaksınız insanların çekimser kaldığı konuda, yoksa bir elin verdiğini diğer el görmesin diyerek mi vatandaşlara destek çıkacaksınız?
Evet. Şimdi bizim kültürümüzde sizin dediğiniz gibi bir elin verdiğini öbür elin görmemesi gerekir. Ve bunun örneği var bizde. Biz ne diyoruz? Bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyecilik anlayışını buraya getireceğiz. Mansur Başkanımız, Mansur Yavaş Başkanımız kent kartını vatandaşa yüklüyor. Vatandaş canının istediği zaman gidip kömürünü alıyor. Canının istediği zaman gidip yardımını alıyor. Can Kulağı Derneğimiz bir sürü insana yardım ediyor. Ancak biz o yardımlara devam edeceğiz. Ancak sisteminde bir değişiklik yapacağız. Biz onlara e, kent kartlara yükleyeceğiz. Kendisi canının istediği zaman gidip alacak, kömürünü alacak, ihtiyaçlarını alacak. Elbistan'da kim taş taş üstüne koyuyorsa biz destekliyoruz. Yardımlarımız devam edecek. Ama bunun sisteminde biz onlar kesinlikle, bakın benim e, resmim Elbistan'da olmayacak. Asıl olmayacak.
Peki e, sizin Elbistan halkına son olarak yani söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yaklaşık üç aydır evlerine, iş yerlerine konuk oluyoruz Elbistan halkının. Beni çok güzel bir şekilde ağırlıyorlar. Sevgilerini sunuyorlar, saygılarını sunuyorlar. Ben de onları çok seviyorum. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah Elbistan'ımızda güzel günlerde buluşacağız. Elbistan değişim istiyor. Elbistan değişecek. Ben tüm vatandaşlarımı, tüm Elbistanlı hemşerilerimi bu değişime ortak olmaya davet ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Vallahi.